Değerli hocalarımız tekrar merhaba. Bir önceki videomuzda sınıf içinde doküman paylaşımı ve sunumların nasıl yapılacağı konusunda eğitimimize başlamıştık. Bu videomuzda da yine paylaşım seçenekleriyle devam edelim. Paylaşım seçeneklerini biraz daha açalım sizin için. Öncelikle şuradan yukarıya geliyoruz. Bakın burada yeni sayfa seçeneği var. Yeni sayfa seçeneğine basıyoruz. Öncelikle beyaz tahtayla başlayalım. Beyaz tahta bizim sınıfta kullandığımız normal beyaz tahtayla aynı. Şurada az önce size bir önceki derste anlattığımız şekilleri ve yazıları istediğiniz gibi buraya yazıp ekleyebilirsiniz. Beyaz tahtayla ilgili kullanabileceğiniz en güzel şey grafik tablet. Dünkü çalışmamızda da bahsetmiştik zaten toplantımızda. Şimdi normalde mesela şuraya deneme yazacak olayım ben. Şu an mouse'la yazıyorum. Yani çok düzgün olmuyor gördüğünüz gibi. Grafik tablet alırsanız bunu daha küçük ve daha net bir şekilde çok daha güzel, yani normal el yazınıza yakın bir şekilde yazabilirsiniz. Özellikle sayısal alanlarda çok işinize yarayacağını düşünüyorum bunun. İnternette var. Wacom bizim önerdiğimiz tablet. Onun haricinde de alacağınız tabletlerde yorumlara bakarsanız sizin için iyi olur. Ona göre tercih ederseniz daha rahat edersiniz. Yabancı firmalardan, özellikle Çin'den alacağınız ürünler varsa onlar için de ürünün desteklemesine, driverlarında sıkıntı olmamasını araştırın. Yoksa çok sıkıntı çekersiniz onlarla ilgili de. Grafik tabletlerin genelde fiyatı 400 ile 600 lira arasında değişiyor. Ortalama sizin için yeterli olacaklar. Şimdi bu beyaz tahta dedik. Beyaz tahtada yapılacak işlemler yine sol taraftaki her şeyi kullanabiliyoruz. Şuradan yeni bir sayfa açalım. Burada gördüğünüz gibi doküman yükleme seçeneği var. Doküman yükleme seçeneğinde bizim derste kullanacağımız dokümanları buraya ekleyebiliyoruz istediğimiz gibi. Seçelim buradan. Şimdi ben daha önceden masa üstünde bir ders içeriği diye bir klasör oluşturmuştum. Onu siz de yaparsanız iyi olur. Şöyle masa üstüne gelelim. Burada yeni bir klasör açıyorsunuz. Derste kullanacağınız dosyaları bunun içine atarsanız derste kullanacağınız sırada bulması da kolay olur. Hem de uğraşmazsınız ekstra. Şöyle göstereyim. Yükleyebileceğimiz formatlar PDF, JPEG resim yükleyebiliyoruz. Ses dosyası ve video dosyalarını yükleyebilirsiniz. Üniversitemiz dosyalarda özellikle PDF dosyasını istiyor ve Office dosyalarını kesinlikle istemiyor. Yani Word, Excel, PowerPoint gibi, PowerPoint sunumları gibi dosyaları mümkün mertebe çok aşırı elzem bir durum olmadığı sürece kesinlikle PDF'e çevirmeniz gerekiyor. Örnek göstereyim onda nasıl yapacağınıza dair. Şuradan yeni bir Excel dosyası açalım. Şu şekilde giriyoruz Excel dosyamıza. Dosyayı mesela doldurduk. Deneme yazalım buraya. Şimdi bütün Office programlarında aynı. Sol yukarıda dosya veya kayıt seçeneği var. Buraya geliyoruz. Dosya veya farklı kaydet seçeneği oluyor burada. Farklı kaydete basıyoruz. Nereye kaydedeceğiz? Mesela masa üstünde. Masa üstünü seçtik. Buradan şurada bakın kayıt türü var. Kayıt türüne geldim. Bunu PDF yapıyoruz. Bakın aşağıda siz de yukarıda olabilir, farklı bir yerde olabilir. PDF olarak kaydediyorsunuz bunu.
Şöyle gördüğünüz gibi, hatta bunu da ders içeriği dosyamıza atalım. Bir tane de PowerPoint dosyası deneyelim. Şunu kapatayım buradan. Bu şekilde geldik. Yönetim özellikle PowerPoint istemiyor. Lütfen buna dikkat edin. Elinizde PowerPoint slide dosyanız varsa bunu kesinlikle şuradan sol yukarıdan yine geliyoruz. Dosyadan şöyle tekrar göstereyim. Sol yukarıya geliyoruz. Dosya, farklı kaydet diyoruz. Ardından nereye kaydedeceğiz? Mesela masa üstüne. Veya direkt ders içeriği klasörüm var mesela benim burada. Buna tıklıyorum. Bunun içine kaydetsin. Buradan açıyoruz. Aşağıda gördüğünüz gibi PDF var. PDF olarak seçtiğinizde slaytınızdaki her sunumunuzdaki her bir slaytı PDF'te bir sayfa yapıyor. O yüzden sıkıntı olmaz. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sadece bu geçiş efektleri falan kullanamayacaksınız. Onun haricinde herhangi bir problem yok. Bunu da kapatıyorum. Bunu da kaydetmesin. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi doküman yükle seçeneğine geliyorum buradan. Ders içeriği diye klasör açmıştık hatırlarsanız. Buradan istediğiniz dosyayı seçebiliyoruz. Mesela PDF dosyası bir tane seçelim buraya. Şu an seçtik ve PDF'imiz geldi. Normal beyaz tahtada uygulayabildiğimiz bütün işlemleri yine burada da yapabiliyoruz. Mesela şuradan alalım, yazı deneyelim. Deneme şeklinde veya mesela şuraya bir metin eklemek istiyoruz. Metin diyelim şuraya. Bu şekilde gördüğünüz gibi ekleyebiliyoruz bunları. Şimdi şuradan yeni bir sayfa açalım. Ve son olarak da ekran paylaşım seçeneği var burada. Ekran paylaşımı seçeneğine geliyorum. Şimdi bizim için burada 3 tane farklı seçenek sunuyor. Birincisi ekranımızın tamamı. Yani şu sizin kendi monitörünüzde gördüğünüz her yeri öğrencilerin ekranına yansıtıyor. Öğrencileri şu ana ekranına, büyük ekranına yansıtıyor. Sizin video kısmınızda değil. Uygulama penceresi dediğimizde sizin bilgisayarınızda açık olan programlardan Perculus Plus'ın gördüğü programlar varsa onların pencerelerini gösteriyor. Mesela şu an bende açık programlar var. Örnek denemek için açmıştım ama bunların hiçbiri şey yapmıyor. Perculus Plus şu anda görmüyor ama bu şurada mesela benim kayıt programım var, Loom. Loom şu anda arayüzde göründüğü için bakın mouse highlight overlay diyor. Şu sarı işaret. Mesela onu almış. Sonra şu kontrol menüsü var. Bu da ekran üzerinde onu almış. Belki de ekran üzerinde olan da sistemleri alabiliyordur sadece. Bunu kullandığınız dosyalardan deneyebilirsiniz. Bu da böyle bu şekilde. Mesela veya şöyle söyleyeyim buradan. Mesela şu an yine ekranımızda gördüğümüz Perculus Plus diyor ya şuradan. Buna geldim. Bunu seçtiğim zaman sadece şu kısmı gösteriyor.
Yani şu alttaki Windows'la ilgili olan kısmı göstermiyor. Sadece Chrome'un olduğu sayfayı gösteriyor. Şöyle. Chrome sekmesi dediğimizde de ben de mesela şu an açık 4 sekme var. Diyelim öğrencilere YouTube'dan video izleteceksiniz. Bunu seçiyoruz. Paylaş dediğimizde sadece bizim o sekmemizin içeriğini veriyor. Burası da bu şekilde. Evet, burada bir kısa bilgi daha vermek istiyorum. Şu an az önce uygulama penceresini söylemiştim ya. Ekran üzerinde görünenleri diye. Şimdi şöyle mesela şuradan AMD program var benim. Bunu açtım buradan. Bakın bunu açtığım zaman burada ekrandan bunu da paylaşabiliyoruz. Yani şurada aşağıya indirdiğiniz zaman bunu burada görmüyor. Bakın buradan aşağıya gidiyor ama siz bunu açtığınız zaman burada öğrencilerle paylaşabiliyorsunuz. Mesela bu Adobe PDF programınız var diyelim. Oradan bir dosya açtığınızda onu öğrencilerle paylaşmak istiyorsunuz. Veya ne olabilir? Bir kendi uygulama dersiniz var. Mesela bir SPSS'te bir dosya çalışıyorsunuz. Onu direkt öğrencilere gösterebiliyorsunuz. Bu şekilde de sadece uygulama ekranını gösterebilirsiniz. Uygulama ekranını göstermenin amacı ne oluyor burada? Mesela şunu seçtim. Tam ekran verdiğiniz zaman öğrenci buranın tamamını görüyor. Şu şekilde ekranın tamamını görüyor ama uygulama ekranı dediğinizde sadece uygulamanın verdiği ekranı görüyor, şu kısmı. Yani sizin bilgisayarınızda olan başka şeyleri görmüyor öğrenciler burada. Şimdi burada çok önemli bir durum daha var. Dosya ekleme ile ilgili şuradan iptal edelim bunu. Şuradan doküman yükle demiştik ya. Dersinizde dosya ekleyeceğinizde, doküman ekleyeceğinizde lütfen sadece burayı kullanın. Sağ taraftaki bu klasör seçeneğini kesinlikle kullanmayın. Burada şu anda bir hata var. Buraya eklediğimiz dosyalar hiçbir şekilde silinmiyor. Lütfen buraya herhangi bir şey eklemeyin. Özellikle şu ortak dosyalar kısmına. Bu dersimizle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.